Herkese merhaba. Geldik beşinci güne. İyi gidiyoruz, fena gitmiyoruz. Ne dersiniz? Bilmiyorum. Sizler nasıl gidiyorsunuz? Neler hedeflemiştiniz? Hangi noktadasınız? Bana yazarsanız sevinirim. Dün hatırlarsanız, eğer izlediyseniz videoyu, bizim herhangi bir davranışla ilgili değerlendirmelerimizin o davranışı yapmak isteyip istemediğimizi, yani niyetimizi belirlediğinden bahsetmiştik. Bizim davranışımızın en güçlü belirleyicisi niyetlerimiz. Yani diyelim ben bu videoyu her sabah çekmek istiyorum ve buna niyet ettim, bunu düşündüm, bu bana anlamlı geldi, mantıklı geldi. Neyse, o niyeti e, zihnimde netleştirdikten sonra bu davranışı yapmaya en yaklaştığım halimde oluyorum. Eğer niyetimi netleştiremezsem bir türlü yapamıyorum. Diyelim ki sporla ilgili niyetim çok net. Bana çok iyi geldiğini, çok iyi hissettirdiğini biliyorum. Sevdiğim sporları bulduğumu düşünüyorum. Onu yapıyorum. Ama mesela sağlıklı beslenmeyle ilgili niyetim o kadar net değil. Çünkü nasılsa spor yapıyorum, birazcık işte kaçamaklar yapabilirim. Her zaman o kadar da sağlıklı beslenmeyebilirim vesaire diye düşündüğüm için. Yani o davranışla ilgili değerlendirmelerim mesela spor kadar net olmadığı için beni davranışa götürmüyor. Eğer herhangi bir şey yapamıyorsanız, ben bunu yapmak istiyorum ama yapamıyorum, hani böyle hayıflanıp durmak yerine hakikaten bir bakmak gerekiyor. Orada niyeti oluştururken bir yere atladım, bir yerde eksik var. Belki o kadar istemiyorum. Nereye atlıyorum? Niyeti bir tek bu değerlendirmeler oluşturmuyor demiştim. Niyeti oluşturan bir diğer önemli faktörlerden birisi de sosyal normlar dediğimiz faktör. Şimdi sosyal bilişsel model dedik ya, geldik işin yavaş yavaş sosyal kısmına. Nedir bu sosyal normlar? Normatif inançlar da diye bazen hani Türkçeleştirilir. Spor yapmak istiyorum, sağlıklı beslenmek istiyorum, işte sınava hazırlanmak istiyorum. Şimdi bu, bu davranışı yapmayı biz istiyorsak, ona niyet ediyorsak, içinde bulunduğumuz sosyal çevrenin, içinde bulunduğumuz kültürün, içinde bulunduğumuz bir grup arkadaşın, işte ailenin vesaire bu niyet üzerinde etkisi var. Şeyleri duymuşsunuzdur. İşte hayatta kendi bildiğiniz yola, yoldan gidin, işte kendiniz için hedefler oluşturun, etrafı işte önemsemeyin, insanların sizden beklentisini önemsemeyin vesaire. Bunları çok hani popüler söylemler olarak duymuşsunuzdur. Ve bilmiyorum bunlar sizin hayatınızda işe yaradı mı ama genelde de yaramaz. Yani insanın kendini bulması, öz, özünü bulması önemli bir şey. Buna katılıyorum ama özümüz de zaten içinde bulunduğumuz sosyal çevreden etkilenmiyor mu? Yani öz dediğimiz şey ne kadar sosyalden kopuk. Bir yandan da o kültürün içinde inşa oluyor değil mi? Kimlik öyle bir anda ağaç kabuğundan çıkmıyoruz. Normatif inançların iki başlığı var. Birincisi diğer insanların sizden beklentileri. Ne dersek diyelim, diğer insanların sizden beklentileri niyet üzerinde etkili. Etkili ama ne tür bir etki oluşturuyor? Biz ne düşünüyoruz diğerlerinin bizden beklentilerine dair? Kişi üzerinde yapıldığı için bu araştırmalar şuna bakar. Ben diğer insanların benden beklentilerine dair ne algılıyorum?
Yani objektif olarak diğer insanlara gidip benden beklentilerini ölçemem, değil mi? Ama neyi ölçebilirim? Ben o beklentiyle ilgili ne algılıyorumu ölçebilirim. Çünkü o algı benim hayatımı şekillendiriyor. Videoda neyden bahsedeceğiz anlamışsınızdır. Sosyal etkinin gücünden, içinde bulunduğumuz topluluğun gücünden. Şu an bu davranışsal deneye benim yirmi bir günlük sizi de şahit kılıyor olmamın, bunu birlikte yapıyor olmamızın da bir gücü var, değil mi? Siz olmasanız ben bunu kendim çeksem, stoklasam, bu da geldi aklıma ama <laughs> yapmadım. Ardından yirmi bir gün yayınlamayı düşünsem bu motivasyonu hissetmeyeceğim. Niyetim bu kadar güçlenmeyecek. Ama şu an niyetimi güçlendiren bir faktör var. Bu da sosyal faktör. Birlikteliğin gücü, sosyal desteğin gücü. Bahsettiğim o davranışsal model şöyle ikiye ayrılıyor. Diyor ki normatif inançlar. Bir, diğerlerinin benden ne beklediğine dair benim algım bunu belirler. Şimdi siz benden her gün video beklemeye başladınız. Dolayısıyla benim davranışa dair algım değişti. Bir sorumluluk geldi. Hani benden bu bekleniyor, işte benle birlikte motive olan insanlar var vesaire. Yalnızca benim bireysel olarak yaptığım bir eylem olmaktan çıktı. Birlikte kolektif yaptığım bir eylem, diğerlerine karşı bir sorumluluk, diğerlerinin benden beklentisine dair bir algı, O, o beklentiye dair de bir duygu. Yani bu duygu beni motive edebilir, daha çok heyecanlandırabilir, güçlendirebilir ya da bu duygu üzerimde baskı hissettirebilir, stresimi artırabilir vesaire. Diğerlerinin sizden o yapmak istediğiniz, bu yirmi bir günde hedeflediğiniz davranışla ilgili ne beklediğini düşündüğünüzü <laughs> belirlemenizi istiyorum. Bunun için de sorular bırakacağım. Şimdi çok karmaşık kurduğum cümleye gibi geldi ama şunu kastediyorum. Diğerleri benden ne bekliyor ya dair kendi algımızı keşfetmemiz gerekiyor. Bu da bizim niyetimizin bir parçası olduğu için. Ve bu algıyı keşfetmeye dair de bazı sorular bırakacağım size. Mesela şunu sorabilirsiniz. Çevremde kimler benim bu davranışı yapmamı bekliyor? Çevremde kimler benim bu davranışı gerçekleştirmemden mutlu olur? Çevremde kimler benim bu davranışı gerçekleştirmemden rahatsız olur, mutsuz olur? Bazen çünkü biz tersten de motive oluruz. Yani işte bu sene de sınavı kazanamamı bekleyenler ya da işte o tezi tamamlamayacağımı tahmin edenlere bir gününü göstermek isteği de mesela normatif inançların bir parçası olabilir. Hani kimler benden ne bekler diye düşünüyorum. Bununla ilgili ne hissediyorum? Bunu fark etmek önemli. İnsanların bu beklentilerini yerine getirmezsem kimleri hayal kırıklığına uğratırım? Ne hissederler? Bunu yapmamla ilgili ne hissederler? Yapmamamla ilgili ne hissederler? Hayatıma bu davranışı katıyor olsam insanlarla ilişkim nasıl değişir? Gelişir mi? Geriler mi? Eğer onları hayal kırıklığına uğratırsam işte benimle olan ilişkilerine dair bir tehdit hissediyor muyum? Şimdi bunları fark etmemiz önemli. Çünkü burayı fark edersek biraz böyle hem o niyeti oluştururken ne kadarı kendi değerimizle uyumlu, ne kadarı o algıladığımız taleplerle uyumlu, onu ayırt etmek önemli. Bazen o dışarıdan gelen beklentiler, talepler, bizim oraya dair inancımız kendi değerlerimizin, davranışı gerçekleştirmekteki değerlerimizin önüne geçiyor. Yetişkinlikte bunu ayırt etmek önemli. Yani eğer dışarıdan beklendiği için bunu yapıyorsam da Bunu bilmek önemli. Ne bileyim, mesela geçindirmeniz gereken bir aileniz vardır. Ben normalde bu işte çalışmak istemiyorum ama ailem benden bunu bekler, çocuklarıma karşı bir sorumluluğum var vesaire diye düşünerek işte ben bu işi onların benden beklentisine dair algım sebebiyle yapıyorumu ayırt etmek. Hayır, benim bu işi sevmem lazım, işte benim bu işle ilgili işte tutumlarımı, o duygusal tutumlarımı değiştirmem lazımı orayı belki orada bir kanal açabilir. Yani başkalarına iyilik yapıyor olmak, başkaları için bunu yapıyor olmak. Çünkü bizim her davranışımız kendimizden ibaret, kendimizle ilgili değil. Bunu da belki bilmek ve kabul etmek önemli. Yani özellikle mesela genç yaşlarda öz-, ailenizin sizden beklentisi, işte arkadaşlarınızın sizden beklentisi bir direnç mekanizmasına da dönüşüyor. Diyelim ki ben mantıklı buluyorum sınava çalışmayı ve memur olmayı ama ailem o kadar bekliyor, ailem o kadar ısrar ediyor, o kadar baskı yapıyor ki hayır, bu sefer istemiyorum. Yani özgürlüğüm kısıtlanmış gibi hissediyorum. Bu sizin o durumla ilgili duygusal tutumunuz mu? Yani siz memuriyeti özgürlüğünüzün kısıtlanması olarak mı görüyorsunuz? Yoksa o algıladığınız diğerlerinin beklentisi sebebiyle mi orada hatlar karışıyor? Bazen böyle hatlar karışıyor olabilir. Sosyal beklentiler sizin duygusal tutumlarınızı belirliyor olabilir. Bu yüzden bu sorular önemli diye düşünüyorum. Bu şu demek değil, diğerleri bizden bir şey beklemesin. Hayır, bekliyorlar. Biz de diğerlerinden bekliyoruz. İnsan hayatı sosyal bir hayat çünkü. Beklentiler var, talepler var, yerine getirilemeyenler var, getirilenler var, sınır aşımları var. O sınır aşımlarını fark etmek önemli. Fakat o beklentiler hani, e, sonuçta sünger gibiyiz değil mi? Dışarıdan bize bir şey geldiğinde bir içeriye çekiyoruz. Bazen bir direnç noktası oluştururuz, itmek istiyoruz ama o da bir mekanizma, yani o da bir reaktif tepki. Bir şey sırf sizden dışarıdan isteniyor diye reddediyorsanız bununla ilgili de çalışmanız gerek. Bu mesela ergenlik dönemi için böyle bir direnç ve reaktif tepkiler gelişimin bir parçası ve normal kabul edilebilir ama yetişkinlikte reaktif bir hayat yaşamak, yani diğerlerinin bizden beklentilerine aman uyum sağlamayalım, karşı çıkalım gibi bir hayat yaşamak çalışması, insanın üzerine çalışması gereken bir konu. O zaman benim değerlerim, benim tutumlarım, benim anlamlı hayat anlayışım da mı diğerlerine tepki olarak gelişecek? Bu her zaman belki böyle olmamalı. Oralara bakmakta fayda var. Normatif inançlar ikiye, iki başlığa ayrılıyor dedik ya. İkincisi bence çok önemli. Çünkü hani şunu duymuşsunuzdur, işte etrafınızdaki beş kişinin ortalamasısınızdır. Davranışsal olarak bu kastediliyor. Normatif inançların ikincisi bize diyor ki başkalarının davranışları, başkalarının o konuyla ilgili davranışları benim niyetimi belirler. Yani başkalarının spor yapıyor olması, benim çevremdeki insanların, işte başkalarının sağlıklı besleniyor olması benim de spora, sağlıklı beslenmeye dair niyetimi artırır. Şimdi niyet benim niyetim ama başkalarının davranışını gözlemliyorum. Da yine insanın sosyal bir canlı olması yatıyor değil mi? Biz uyumlu olmaya çalışıyoruz.
İşte grubun normunu yakalamaya çalışıyoruz. Çünkü bunlar hayatta kalmamız için gerekli yetenekler. Yani bu şu demek değil. Davranışı belirleyen bir sürü faktör var. Etrafınızda herkes spor yapıyor olabilir. Siz hayatınız boyunca spor yapmıyor olabilirsiniz. Bu bunu dışlamıyor. Ama e, şu olabiliyor. Diğerleri bir şey yapıyorsa ya ben ona yaklaşıyorum. İşte atıyorum sınava çalışan insanlarla birlikte ve hani çalışmasını böyle düzenli yapan insanlarla birlikte vakit geçirdiğimde benim de onu yapmaya dair inancım artıyor olabilir. Kendime inancım artıyor olabilir, motivasyonum artıyor olabilir. Diğerlerinin ne yaptığının bizim niyetimizi belirlediğini fark etmemiz de önemli. Ona göre sosyal çevrenizi belirlemek de önemli. Diyelim ki K P S S'ye hazırlanmaya dair bir motivasyonunuz varsa ya da diyelim ki tez dönemindeyseniz işte daha böyle sosyal hayatı aktif insanlarla bir arada vakit geçirdiğinizde belki sizin o odaklanma beceriniz azalıyor olabilir. Sizin o görevi yapmaya dair niyetiniz azalıyor olabilir. Çünkü bakarsınız diğer insanlar o kadar odaklanıp derin çalışma gerektirmeyen bir hayat yaşıyorlardır. Bu sizin biraz böyle canınızı sıkıyordur. Belki kendinizi iyi hissetmiyorsunuzdur. Yapılamaz geliyordur. Kimse yapmıyor ki ben yapayım gibi geliyordur. Bir şeyin yapılabilir olduğunu görmek. Hani çünkü rol modeller, örnekler bu yüzden önemli. Ben bu videoları bu yüzden çekiyorum. Benim için zor olan bir şeyi, hani optimum zorluk seviyesini yakaladığım bir şeyin yapılabilir olduğunu göstermek istiyorum ki ya hani bu kadın bunu yapıyorsa işte bu videolara vesaire günde neredeyse iki üç saat harcıyorum. Ben de takribi işte iki üç saat harcayarak başka şey yapabilirim. İşte neyse o yapmak istediğiniz şey, o davranış. Belki bu kadar vakit harcamanız da gerekmiyor olabilir ama diğerlerinin davranışları, diğerlerinin kendi davranışlarını düzenlemekle ilgili becerisi, diğerlerinin irade kuvveti. Ya canım çok istiyor benim de tatlı ama yemiyorum ben bu saatte. Mesela bunu defalarca birilerinden görmenin sizin üzerinizde bir etkisi var. Ya bu yapılabiliyor. Hani demek ki birileri canı çok istemesine rağmen o tatlıyı reddedebiliyor. Ertesi güne saklayabiliyor. Neyse yapmak istediğiniz davranış, bunları yapan insanları, o davranışla ilgili bir çevre oluşturursanız bu geçici bir dönem olabilir. Sınava hazırlandığınız dönem olabilir. Yani siz üniversite sınavına ikinci kez hazırlanıyorsanız ve bütün arkadaş çevreniz üniversiteye geçtiyse o çevre sizi motive mi eder, demotive mi eder? Çoğu zaman demotive ediyor. Çünkü onlar şu anda üniversitenin ilk yılındalar, belki en serbest oldukları yıldalar ama siz en disiplinli çalışmanız gereken yıldasınız. Buna göre bir sosyal çevre oluşturmak, etrafınızdaki kişileri buna göre belki hani en azından görüştüğünüz, daha sık görüştüğünüz, daha sık vakit geçirdiğiniz kişileri buna göre seçmek sizin de o davranışa dair niyetinizi artırır. Öbürü belki başarısızlık hissinizi artırır. Buna dair sorular da bırakacak olursam, birincisi çevremdeki insanlar benim yapmak istediğim davranışı yapıyor mu? Onların bu davranışı yapıyor olması beni motive mi ediyor, demotive mi ediyor?
Bazen demotive edebilir. Buraya bakmak lazım. Yani ben birileri yapıyor diye o davranışa demotive oluyorsam hemen belki tetiklenmeye, hemen yetersiz hissetmeye, biraz teşne olabilirim. Oraya bakmak lazım. Neden öyle oluyor diye. Çevremde mesela bunu yapmayan biri gördüğümde ben ne hissediyorum? Hani bunu bilirsiniz mesela uzun süre sağlıklı beslenen, diyet yapan ya da işte çok e, disiplinli bir şekilde spor yapan insanlar spor yapmayan insanlara nasıl bakıyorlar? Yani bu e, ben bu davranışı yapacağım. Bu davranışı yapıyor olmam bunu yapmayanlara karşı yaklaşımımı nasıl değiştirecek? Böyle bir kibir mi getirecek bana? Bir üstünlük duygusu mu getirecek? Yoksa onlara yardım etme ihtiyacı mı getirecek? Şimdi diğerleriyle de ilişkisi var bizim her aksiyonumuzun, her seçtiğimiz. Ya da mesela ben bu davranışı gerçekten istediğim için mi yapıyorum? Yoksa herkes yapıyor ben geri kalmayayım diye mi yapıyorum? Ya da işte herkes yapıyor, bunu yapmazsam ben farklı bir yerde konumlanırım gibi mi yapıyorum? Bu seriye de biraz aslında bu ertelemeyi, mükemmelliyetçiliği, neden hedef oluşturuyoruz ama o hedefleri gerçekleştiremiyoruzu böyle didik didik anlamak üzere yola çıktık. Umarım bu videoda anlamanıza yardımcı olmuştur. Sosyal bir canlı olduğumuzu unutmayalım. Direnç mekanizması olabilir yahut bir motivasyon kaynağı olabilir. Fakat diğerlerinin, sosyal desteğin davranışlarınız üzerindeki etkisini kabul etmek ve o etkiyi ona göre belki manipüle etmek. Bu şu demek, siz nasıl bir davranış istiyorsunuz hayatınızda ve buna göre sosyal çevrenizi ve sosyal çevrenin sizin üzerinizde yarattığı etkiyi nasıl organize edebilirsiniz, nasıl fark edebilirsiniz? Fark ettikten sonra belki onun üzerinde bir kontrol mekanizması da gerçekleşebilir. Belki insanları uyarabilirsiniz. Senin benden beklentin benim buraya karşı direnç oluşturmama sebep oluyor. Lütfen burayı düzenle. En başta söylediğim gibi önemli olan diğerlerinin bizden ne beklediği değil, bizim o beklentilerle ilgili ne algıladığımız, içeride onu nasıl işlediğimiz, nasıl yorumladığımız. Biz kendimize bakacağız. En başta kendimizden mükellefiz çünkü. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Ee, bu sorulara cevaplarınız varsa, bu konuyla ilgili yorumlarınız varsa yine aşağıya bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.